Barış yazmış ses yok diye.
Tamam.
Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam Ömer ile odyometre hakkında konuşacağız. Ömer hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Ömer, Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'nde odyometre okudun.
Hı hı.
Öncelikle ben biraz üniversiten hakkında bilgi vermeni istiyorum. Kampüsü nasıl, ulaşımın, barınma açısından biraz böyle üniversitenle ilgili genel bir bilgi verebilir misin?
Tamam, tabii ki de. Atatürk Üniversitesi köklü bir üniversite. Her şey oturmuş bir planda. Öğretmenler olsun, altyapısı olsun, teknik malzemeler olsun. Gayet iyi bir üniversite. Tercih edecekler için yani güzel bir üniversite. Kampüs hakkında da kampüsü de geniş, büyük bir kampüsü var. Kampüsün içinde yeme, içme, her şey, her türlü aktiviteleri yapabiliyorlar.
Hı hı. Barınma açısından yurtlar okulun içinde var mı mesela yoksa civar yerlerde falan mı kalıyor öğrencilerimiz?
Ya yurt okulun içinde de var, yakın planda, yakın çevrede de var. Yani tamamen üniversite bir şehir. Üniversite odaklı bir şehir yapmışlar Erzurum'u. Yani halkından çok öğrenci var <laughs> diyebiliriz yani orada. Yani nereye gitsen, hangi mahalleye gitsen bir öğrenciyle karşılaşabiliyorsun yani.
Peki böyle yani dışarıdan gelen öğrencilerimiz için aslında ideal bir şehir olduğunu söyleyebiliyorsun.
Tabii tabii ki de ya. Güzel bir üniversite yani.
Peki, anladım. Ben aslında biraz daha bölümün üstünde durmak istiyorum. Odyometri çok da duyulan bir meslek değil aslında. Öncelikle nedir bu? Neler görüyorsunuz üniversitede? Öncelikle mesela dersleriniz hakkında biraz daha konuşalım. Daha sonra da bu mesleği bir tanıyalım öğrencilerimiz için. En sonunda artık iş alanlarından biraz daha bahsetmek istiyorum.
Tamam. Odyometri bölümü şu an benim okuduğum 2 yıllık bir bölümdü.
Bunun odyolojide 4 yıllığı var. 4 yıllığı da tamamlayabiliyorsun DGS ile. Yani iş olanakları da çok güzel. Sağlıkta çalışıyorsun. Sağlık camiasında. Hastanelerde, işitme merkezlerinde, özel sağlık hastanelerinde çalışabiliyorsun.
Hı hı.
Sağlıkla ilgili tüm dersleri alabiliyorsun. Kulak anatomisiyle tamamen işitmeyle odaklı bir bölüm. Hastaların işitme ve denge organlarını test ediyorsun. Ne kadar kayıpları var, ne kadar denge oranları var. Onları test ediyorsun ve doktora sunuyorsun yaptığın testi de.
Hı.
7'den 70'e herkese yapıyoruz bu testi. Yeni doğandan başlıyor. 70 yaşındakilere kadar işitme testi ve denge testi yapıyoruz tüm hastalara.
Daha çok işitme engelli kişiler için yapılan testler aslında odyometri olarak adlandırılıyor.
İşitmesini saptayıp. Evet, yani, evet, odyometri olarak adlandırıyor.
Hı hı.
Hastalara cihaz takıyorsun, cihaz ayarı yapıyorsun ayrıyeten. Böyle güzel bir bölüm. Ben severek yapıyorum bölümümü, işimi daha
Anladım. Peki sonra dedin ki 4 yıllığa tamamlıyor, odyoloji oluyor. Orada peki ne oluyor? Yani şu an odyometri ile odyoloji arasındaki fark ne olacak? Tamamladığı zaman arkadaşlarımız mesela DGS ile.
DGS ile devlette çok bir farkı yok. Biraz maaşa katkısı var. Dengeye yönelik, vestibüler sisteme yönelik odyoloji tamamen. Odyometri de işitme odaklı bir bölüm.
Hı,
Hastaların denge kaybı varsa onun tedavisinde yardımcı oluyor. Daha kapsamlı bir cihaz var, implant cihazı. Onun kalibrasyon ve cihaz bakımında, tamirinde şey yapıyor, yardımcı oluyor hastanede. Odyometri ise de işitme testi yapıyor genelde. Yeni doğanlara, yetişkinlere.
anladım. Her alanda, her yaştaki yani 70 yaşındaki kişilere kadar işitme sıkıntısı olup olmama testi yapıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hı, anladım.
İşitme ne kadar kaybı var onu test edip doktora sunuyoruz.
Hı, anladım.
Yaptığımız iş bu yani. Hı hı.
Peki üniversitede dersleriniz neyle ilgili? Ağırlık ne görüyorsunuz mesela? Gerçi sen mezun olalı çok oldu ama az çok böyle ne bileyim muhakkak zorlandığın dersler falan olmuştur. Böyle bir derslerini hatırlıyor musun?
Ya derslerim anatomi ağırlıklı Latince derslerdi. Kulak yapısıyla, kulak anatomisiyle, işitme hastalıklarıyla ilgili tamamen. Bir de uygulama çok yaptık. Beceri istiyor biraz.
Hı hı.
Cihazlarla çok teknolojiyle aranız iyi olması gerekiyor bu testi yapabilmeniz için. Makinelerle çalışabiliyorsun. Hastayla iletişimin iyi olması gerekiyor. Çünkü 70 yaşındaki bir hastaya bu testi anlatmak zorundasın.
Biraz da iletişimin iyi olması gerekiyor. Cihazla aranız iyi olmanız gerekiyor.
Ve ister istemez de teknolojiyi de yakından takip etmeniz gerekiyor.
Derslerinde çok yani. Dersleri çok ağır bir dersimiz yok. Kulakla ilgili tamamen. Hastalıklarıyla ilgili, nasıl test yaparsın, testlerle ilgili. Yani zorlanacağını sanmıyorum okuyan kişinin yani.
Anladım. Peki. Peki Ömer, ben biraz daha iş olanaklarıyla da ilgili konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Önce hani dedin işte devlet hastanesi ya da özel hastanelerde de ya da mesela böyle dükkan falan açılıyor mu? Mesela işitme cihazlarını satan bir şey olabiliyor mu? Nerelerde iş imkanlarınız var?
İş imkanları kişiye bağlı. İsterse işitme merkezi açabiliyor, isterse özel hastanede çalışabiliyor, isterse devlet kurumunda çalışabiliyor. Geniş çaplı iş güvenliği merkezlerinde de çalışabiliyor. Mesela fabrikalarda falan çok kişinin çalıştığı yerlerde test ediyorlar. İş güvenliği uzmanıyla birlikte çalışabiliyor. İş olanağı geniş. Mezun olan kişinin yani boşta kalacağını sanmıyorum bu bölümde.
Evet. Yani gerçekten de hani az bir duyulan bir meslek dalı. O yüzden hani piyasaya girdiğimiz zaman da sayınızın açıkçası ben çok da olduğunu düşünmüyorum. Başka mesela her üniversitede var mı? Böyle aklına gelen şu üniversitelerde vardır diyebileceğim var mı bu bölüm?
Ya ben 6-7 yıl önce mezun oldum. Benim zamanımda 3-4 tane vardı ve çok şeydik. Yılda 120 taneydik sayımız. Kişi olarak çok iyiydik yani. Yani bizim zamanımızda özelde 4000 lira maaş veriyorlardı o zaman.
<chuckles>
Gayet iyiydi. Bizden sonra her yere, her üniversite açmaya başladı açıkçası. Şu an sanırım her üniversitede var bu.
Ha,
Odyolojiye de böyle başladı. Odyoloji de çok azdı. Şimdi çoğu üniversitede odyoloji de bölüm var.
anladım.
Yani şimdi okuyan kişinin 4 yıl sonra ne olur onu tahmin etmek zor yani.
Peki, hı hı.
Şu an için iyi bir bölüm ama 4 yıl sonra bir şey diyemiyorum yani.
Yani tabii ki de yani ülkemizin de gereği sektörler değişebiliyor anlık olarak.
Hı.
Şu an çok ideal bir meslek olarak görünebilir ya da arkadaşlarımız için cazip olabilir ama dediğimiz gibi sektörün bir yön değiştirdiği anda hiç beklemediğimiz sonuçlar da çıkabilir ama bu zaten her meslek dalı için geçerli olan bir şey.
Yani.
Yani sadece sizin bölümünüzle ilgili olan bir şey de değil işin açıkçası. Peki sen şu an ne yapıyorsun? Mesela bir 4 yıllığa tamamlama durumun oldu mu? Bir odyoloji tarzına DGS'ye girip. Sen şu an nerede çalışıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben şu an DGS'ye girdim. İşitme engelli öğretmenliği okuyorum. Son sınıftayım Eskişehir'de.
Hı hı.
Şimdi bir devlet kurumunda çalışıyorum odyometrist olarak. Devlet hastanesinde çalışıyorum.
Hı.
Ayrıyeten de üniversite okuyorum. Bir de sağlık yönetimi bitirdim.
Anladım.
4 yıla tamamladım.
Aslında hep mesleğine yönelik aslında hala okumalar devam ediyor yani.
Evet, evet. Şimdi yüksek lisans yapmayı düşünüyorum işte.
Destek atıcı şekilde. Peki üniversite <chuckles>
Bakalım ne olacak.
<chuckles> Anladım. Peki yüksek lisans yapmanın şu an bir katkısı var mı okuduğun bölüme ya da yaptığın işe?
Yok, şu an sadece kendimi geliştirmek amaçlı yapıyorum. Devlette çok bir katkısı yok.
Hı. Anladım. Peki bir şey daha soracağım. Bu üniversitede okurken stajlarınız oluyor mu? Bu işte örnek veriyorum işitme cihazları hakkında herhangi bir hastaneye gidip yaz stajı tarzı bir stajlarınız var mı?
Hı hı. Üniversite döneminde uygulama eğitimi var. Onu hastanelerde yapıyorsunuz. Her üniversitenin öyle bir imkanı olmuyor. Hastanede bu test, üniversitede test yapma imkanı olmuyor. Hastanelere sevk ediliyor bizler. Orada uygulama yapıyoruz.
Hı hı.
Hastalara işitme testi yapıyoruz. Stajda yaz stajı oluyor okul sonlarında. 2 ay 45 iş günü staj yapıyorsunuz.
Hımm.
Birinci sınıfta da ve ikinci sınıfta da hastanelerde uygulama dersi alıyorsunuz.
Anladım. Aslında mezun olana kadar işin açığı pratiklikte kazanmış oluyorsunuz zaten.
Aynen, evet.
Az çok sektöre giriş yapmış oluyorsunuz. Peki Ömer, bu mesleği seçecek arkadaşlarımız için bir önerin var mı? Şuna dikkat etsinler ya da şöyle bir yetenekleri olmalı diyebileceğin bir özellik var mı?
Hastane ortamını sevmesi gerekiyor. Sonuçta hastanede çalışacak, hastanelerde uygulama yapacak. Yani herkesin yapacağını düşünüyorum bu. Zor bir meslek değil. Dikkat istiyor biraz. Hastalarla, insanlarla iletişimi iyi olması gerekiyor. Tavsiyem, yani herkese tavsiye edebilirim bölümü. Ben severek yapıyorum.
<chuckles>
Güzel bir bölüm. Hastanelerde rahat. İşini başka bilen kişi olmuyor senden başka.
Hı hı.
Sadece testi yapıyorsunuz. Doktora sevk ediyorsunuz. Başka bir işimiz yok hastanelerde.
Hımm. Aslında güzel, rahat gibi de duruyor tabii.
Yani bu yardımcı sağlık personeli olarak en iyi bölüm diyebiliriz seçecek kişiler hakkında.
Hımm. Peki sen bunu isteyerek mi seçtin? Yani sen bu bölüme gittiğinde bu bölümün içeriğini biliyor muydun? Araştırdın mı hiç?
Araştırarak gittim. O zaman çok popülerdi bizim zamanımızda. Özel sektöre yönelmek istiyordum ben. İşitme merkezi açmak istiyordum. Bizim atamalar da o zaman çok düşüktü. Sınava giren herkes atanabiliyordu.
Hımm.
Atama çıktı, memleketime atandım. Öyle başladım ya memleketimde. <laughs>
<chuckles> Çok iyi. Ömer, Barış diye bir arkadaşımız demiş ki KPSS'si nasıl?
Şu an KPSS'si en son 84'te kapattı 2 yıllık.
Hı hı.
4 yıllık da sanırım o civarda 83'te 82 ile kapattı. Sayısal bir ders.
Aslında yüksek yani azımsanacak bir puan da değil.
Yani şu an tüm yardım sağlık personeli olarak diyetisyenler olsun, fizyoterapistler olsun. Yani en düşük 85'ten aşağı almaması gerekiyor atanması için.
Anladım. Böylelikle Barış'ın da sorusunu cevaplamış olduk.
Hı hı.
Ömer, şimdi ben açıkçası çok sene olduğu için hani nasıl çalışma tekniklerin, yani çalışma teknikleri nasıldı diye sormak isteyeceğim ama hani hatırlayamayacağımı düşünüyorum. Peki böyle arkadaşlarımıza önerebileceğin stresiyle, heyecanıyla ilgili şunlara dikkat etmesi gereken şeyler var diyebileceğin tavsiyelerin var mı? Çünkü az bir süre kaldı. Yani bu haftayı saymazsak artık bir haftalık gibi bir süreçleri var. Sen zaten bu hastane ortamının içindesin. Bulunduğumuz durumdan da kaynaklı biraz daha heyecanlar, stresler tavan yapmış durumda.
Evet.
Önerilerin, tavsiyelerin neler olur onlar için?
Ya ne iş yapacakları hakkında iyi bilmesi gerekiyor. İşi özel sektörde mi çalışmak istiyor yoksa işitme merkezi mi açması gerekiyor veya hastanede mi çalışmak istiyor? Onu öncelikle seçmesi gerekiyor. Eğer devlete atanmak istiyorsa KPSS'den en az 85 puan alması gerekiyor. O planda gitsin. Yani özel sektörde çalışacağım diyorsa veya işitme merkezi açacağım diyorsa sadece okuması yeterli, diploma sahibi olması gerekiyor. Yani işitme merkezi de böyle ilçelerde, küçük yerlerde gayet ticaret yapabiliyorlar. O
Hı hı.
Efendim? Ya sınav hazırlıklı sayısala çalışsın.
Hı hı.
Sayısal bir ders, sayısal.
Çünkü bölüm sayısaldan alıyor zaten, değil mi?
Evet, evet, sayısaldan alıyor.
Evet.
Yani şu an nasıl bilmiyorum, kaçla atanıyor üniversitelerde nasıl bilmiyorum.
Yok, o önemli değil zaten. Yani az çok o sınava girdiğin anda hani kendini hatırlarsın. Yani heyecanını, stresini, ne yaptın mesela bunları engellemek için? Kendini nasıl dizginleyebildin? Arkadaşlarımız için hani bununla ilgili bir tavsiyede bulunabilir misin?
Tabii ki de. Ya erken uyusunlar, uykusunu iyi alsınlar. Yani heyecan yapacak bir şey yok. Herkes tüm arkadaşları girecek o sınava. Tek olmayacaklar, onu düşünsünler. Ya çalışmışlarsa muhakkak yaparlar yani. Onda hiç kuşku yoktur yani.
Kesinlikle. Zaten biz hep şunu diyoruz, yani sene içerisinde verilen emeğin er ya da geç ekmeğini yiyecek arkadaşlarımız.
Evet. Aynen.
Evet, kesinlikle çok zorlu süreçlerden geçiyorlar ama aile desteğiyle, çevre desteğiyle her zaman üstesinden gelinebileceğini, öncelikle öneminizin kendisi olduğunu biz de sürekli dile getirmiş oluyoruz.
Ya üniversite sınavına kadar girdiyse zaten biliyordur ne yapacağını. Lisede olsun kaç tane sınava giriyorduk biz. Şu an daha fazla bence. Liseyi 3'te de giriyorlar sanırım sınava. Lise 4'te de.
Yok, son sene zaten normal.
Hı.
Hı. Yani TYT, AYT şeklinde tabii ki de format değişti.
Ha, ikisini de yapılıyor. Hı.
Ama en azından senin de bölümünü sayısaldan aldığını arkadaşlarımıza söylemiş olduk.
Evet.
Ömer, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
En azından odyometre hakkında biraz daha arkadaşlarımıza ışık tutabildik. Çünkü işin açığı ben de çok bilmiyordum.
İnşallah yardımcı olmuşumdur yani.
Oldu bence. Yani ben de çok bilmiyordum ama en azından arkadaşlarımız için yararlı olabileceğini düşünüyorum.
Ya işte 4 yıllığı mı tercih edecekler, 2 yıllığı mı tercih edecekler ona dikkat etsinler. 4 yılı belki daha yüksek puanla alabiliyor.
Hı hı.
Puanı çok yüksek biliyorum odyolojinin. Daha çok çalışması gerekiyor onun için.
Evet.
Çok rağbet oldu çünkü. Diş hekimliğinden sonra hastanede odyoloji geliyor ve rahat bir meslek olduğu için herkes tercih edebiliyor.
Doğru.
Ona dikkat etsinler, daha çok çalışmaları gerekiyor onun için.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Ama hani olmasa da 2 yıllık da tercih yapılsa sonuçta DGS gibi bir sınav var. Bu dikey geçiş sınavıyla da arkadaşlarımız 4 yıllığa hani kolaylıkla, yani kolaylıkla demeyelim, yine emek ortada olmalı zaten, emek vererek tamamlamış olurlar diye düşünüyoruz.
Evet. Hı hı. Tamam. Ya 2 yıllıktan sonra sağ olun.
Ben çok teşekkür...
Ben tamamlayayım cümlemi.
Buyurun, lafını kestim, kusura bakma.
2 yıllıktan sonra öğretmenliğe bile geçiş oluyor odyometride. Mühendisliği de var. Akustik mühendisliği var sanırım. Onu da tamamlayabiliyor. Ses akustik mühendisliği, işitme engelli öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği ve odyolojiye tamamlayabiliyor 2 yıllıktan sonra.
Hı hı. Ha, çok güzel aslında. Ben mesela akustik mühendisliğini duymamıştım.
Yani
Yine bu işitme cihazları ile ilgili devam edecek zaten. Onlarla daha fazla herhalde, değil mi?
onu da kimse bilmiyor. Ses akustik mühendisliği. Onun da önü açık biliyorum özel sektörde.
Hı hı.
Onu da tercih edebilirler 2 yıllıktan sonra.
Evet. Yani arkadaşlar Ömer'in de söylediği gibi iş olanağı aslında çok geniş. 2 yıllık bile olsa DGS ile birlikte, dikey geçiş sınavı ile birlikte gerçekten de çok çeşitli alanlara yönlendirme yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Güzelmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Teşekkür ediyoruz Ömer.
Evet. Teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu akşam da Ömer'le birlikte odyometre hakkında konuştuk. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.
İyi günler.